Ali, dün akşam okuduğum bir metinde ilginç bir çelişkiyle karşılaştım.
Gerçekten mi? Ne hakkında?
İffetin korunmasıyla ilgiliydi. Metnin bir yerinde evlenme imkanı bulamayanların iffetlerini korumaları gerektiği belirtiliyordu. Ancak sonra aynı metinde genç cariyelerin iffetlerini korumak istemeleri durumunda fuhuşa zorlanmamaları gerektiği ifade ediliyordu.
Gerçekten ilginç. Bu iki durum arasında bir çelişki var gibi görünüyor.
Ali, bu metindeki ahlaki ve etik sorunları daha somut örneklerle ele alalım. Mesela cariyelerin isteklerinin gerçekten özgürce ifade edilip edilmediği konusu üzerinde daha fazla düşünelim.
Evet, mesela bir cariye gerçekten kendi isteğiyle fuhuş yapmak istemiyorsa ancak efendisi baskı yaparsa bu durumda onun özgür iradesinin ihlal edildiğini söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Bu durumda cariyenin onuruna ve haysiyetine saygı gösterilmemiş olur. Bu da ahlaki bir ihlal olarak değerlendirilebilir.
Ayrıca cariyelerin isteklerinin yerine getirilirken adalet ve insaniyetin korunup korunmadığı da önemli bir soru. Mesela cariyenin isteği doğrultusunda davranılıyor mu yoksa sadece efendisinin istekleri mi dikkate alınıyor?
Evet, adalet ve insaniyetin korunması, herkesin haklarının ve onurunun gözetilmesi gerekiyor. Eğer bir cariye kendi isteği dışında fuhuş yapmaya zorlanırsa, bu adaletsizlik ve insaniyet dışı bir davranış olur.
Kesinlikle. Bu tür örnekler metindeki ahlaki ve etik sorunların ne kadar karmaşık ve önemli olduğunu gösteriyor.